Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün yapılan kabine toplantısı sonrası yaptığı açıklamada okula gidemeyen evlatlarımızın eğitim öğretimdeki kayıpları yanında pek çok fiziki ve psikolojik sıkıntının eşiğine geldiğini biliyoruz dedi. Ancak okulların açılması ile ilgili herhangi bir açıklamada bulunmamıştı. Beklenen açıklama Milli Eğitim Bakanlığı'ndan geldi. Milli Eğitim Bakanlığı'nın basın açıklaması şöyle: ülkemiz genelinde Kovid on dokuz salgın tedbirleri çerçevesindeki kademeli normalleşme kapsamında bir Haziran Salı gününden itibaren tüm ilkokullarda ve okul bünyesindeki anasınıflarında haftada iki gün yüz yüze eğitime başlanacaktır. Diğer okul öncesi eğitim kurumları mevcut durumda olduğu gibi tam zamanlı olarak yüz yüze eğitime devam edecektir. yedi Haziran Pazartesi günü ise tüm ortaokul ve liselerimizde haftada iki gün yüz yüze eğitime geçilecektir. Köy ve seyrek nüfuslu yerleşim yerlerindeki okullarımızda yüz yüze eğitime bir Haziran Salı gününden itibaren haftanın beş günü tam zamanlı olarak başlanacaktır. Okullarımızdaki yüz yüze eğitimlere katılım isteğe bağlı olup eğitim kurumlarında hijyen şartlarının geliştirilmesi ve enfeksiyon önleme kontrol kılavuzundaki koşullar doğrultusunda gerçekleştirilecektir. iki bin yirmi ila iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılı iki Temmuz Cuma günü sona erecektir. Eğitim ve öğretimle ilgili haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayın.